Günaydın, günaydın arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisiniz. Bugün bir farklılık yaratmak istedim. Videolarımızdan biraz daha farklı olsun diye. Mutluluk Büyüsü kitabımızı biliyorsunuz birkaç aydır tüm internet sitelerinde satışta. Teşekkür ederim hepinize, beğenen beğenmeyenlere, okuyan ve resim atanlara teşekkürler ve çok beğendiklerini çok mutlu oldum. Çünkü on sekiz senelik tecrübemi o yetmiş bir tane hikayeye, kısa kısa hikayeler, yani eğer küçük bir problemlere sahipsek bir uzmana ihtiyaç duymadan evet bunu yapınca çok emeğin, ekmeğini yedim dediğiniz bir kitap çıkarmaya çalıştım kendimce. Eğer beğendiyseniz ne mutlu bize. Şimdi bugün bir lokma mutluluk büyüsünden e, okumak istedim. Bu videoyu çekmeden önce şansen şans eseri bir e, açayım bakayım ne çıkar diye. Bazen ben kendime e, fal gibi o günün ruh haline e, göre açıyorum. İnanın gerçekten nokta atış yapabiliyor. <laughs> e, yazarıyım demiyorum ama bir deneyin. E, yedi altın kural çıktı. İlk e, yedi altın kuralı başlamadan Sokrates'ten bir cümle yazmışım. Ben bilmediğimi bildiğim için, ben bilmediğimi bildiğim için öteki insanlardan akıllıyım. Bu dünyada en iyi halinizle güzel ve mutlu yaşamanız için bu yedi kuralı mutlaka hayatınıza katmanız lazım. Bir. Bırak gitsin. Bırakın geçmiş geçmişte kalsın. Şimdinize bakın. Size bugününüzü geçmişle bozarsanız, siz bugününüzü geçmişle bozarsanız, takılırsanız, hep düşünürseniz bugünü de kaybedersiniz. Bırakın geçmiş geçmişte kalsın. O geçmişi çok mu düşünüyorsunuz? Sadece tecrübelerinizi alın ve hayatınıza devam edin. İki. Onları çok önemseme. Herkesi memnun etmek zorunda değilsiniz. Zorunda bile olsanız herkesi memnun edemezsiniz. Bir kişi memnun etmekle mükellefsiniz. Kim midir? Aynaya baktın mı? Sensin. Üç. Fırsat ver. Zaman her şeyin ilacıdır. Bir şeye üzüldünüz, bir an durun. Bekleyin ve düşünün. Bu problem üç beş sene ya da birkaç ay sonra aynı etkiyi yaratacak mı? Cevabı mutlaka hayırdır. Onun için elinizden geleni yapıyorsanız kendinize fırsat verin. O problemin üzerine çok takılmayın. Çözülecekse çözülecektir. Çözülmeyecekse zamanla başka bir şeye dönüşecektir. Dört. Kıyaslama.
Hiç kimseyle kendini kıyaslama. Kıyaslamak istiyorsan dünkü halinizle bugünkü kendinizi kıyaslayabilirsiniz. Dün yaptığınız hatalardan ders alın, onların tecrübelerini güzel ve öğretici haliyle hayat çantanıza atın ve yolunuza devam edin. beş. Sakin ol. Bir problem hayatınıza kalıcı olmaya değil, size bir şeyler anlatmaya ve çekip gitmeye gelir. İşte burada sakin olmanız, paniğe kapılmadan çözüm üretmeniz, nasıl davranacağınızı bilmeniz çok önemlidir. Telaş ve panik insanı yanıltır. Top sizde. altı. İyi olmanın sorumluluğu sizdedir. İyi olma hallerinin sorumluluğu size aittir. Güzel olmayı, mutlu olmayı, istediğiniz yaşantıyı dışarıda aramayın. İçinize dönün ve içinizde arayın. Bu sorumluluk sadece ve sadece size aittir. Dışarıda kimse bu sorumluluğu almak zorunda değildir. Vermeyin de. yedi. Gül. Gülebildiğin kadar gül. Hayat çok kısa. Bildiğinizden, düşündüğünüzden daha kısa. Gülün. Eğer size deli diyorlarsa delilik yapın. Delilik yapmak güzeldir. Kahkaha atın, kahkaha atmak ve gülmek hayatın en güzel, en güzel eylemi ve sizi gençleştirmenin en önemli faktörüdür. Mutluluk büyüsü. Bu büyü de, bu mutluluk da bizim elimizde. Yeter ki isteyelim. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler, iyi çalışmalar.